Pençe Kartal Operasyonu Türkiye için ne anlama geliyor? Yurt içindeki terörle mücadelede faaliyetlerin yanı sıra Irak kuzeyinden Suriye kuzeyine, Libya'dan Doğu Akdeniz'e geniş bir alanda operasyonel olarak varlık gösteren Türk Silahlı Kuvvetleri, Pençe Kartal Harekatı'yla tüm sahalara mesaj verdi. Harekatın mesajları şöyle. 1. Irak kuzeyindeki yerel güçlere son günlerde PKK terör örgütü ile Sincar'dan Karaca ve Kandil'e kadar artan münasebetler ve terör örgütleriyle yapılan işbirliklerine karşı nerede olursa olsun terörle mücadele kararlılığı teyit edilmiş oldu. 2. Irak'ın yeni başbakanı ve hükümetine Irak terör örgütünü temizlemezse Türkiye'nin operasyonlarının derinliğine bakılmaksızın süreceği mesajı verildi. 3. İran'a PKK uzantısı PJAK'ın Türkiye'ye yönelik saldırıları engellenmediği takdirde operasyonların artan genişliğinin bu bölgelere de uzanabileceği hatırlatılmış oldu. 4. Suriye'de bulunan terör örgütü PKK'yı destekleyen ve Irak'taki terörist sistemi Suriye'ye taşıma faaliyetlerini sürdüren ABD ve Rusya başta olmak üzere PKK destekçilerine Suriye'de terörün barındırılamayacağı mesajını net olarak verilmiş oldu. 5. Pençe Kartal Harekatı tüm dünya kamuoyuna Türkiye'nin terörle mücadele kararlılığı ve silahlı kuvvetlerin gücünün pekiştirildiği başarılı bir harekat oldu. PKK'lı teröristleri barındıran, hatta Libya'da Hafter'i destekleyen ülkelere karşı net mesaj olarak değerlendirildi.